Merak etme kedi, merak etme kedi. Biz çocuklu karıya bakmayız. Anladın mı? Tüm dünya için geçerli kedi. Tüm dünya için geçerli. Bak ezan vakti, bak gördün mü? Biz çocuklu karıyla bizim işimiz olmaz. Hayvan düşmanı karıyla işimiz olmaz. C H P'li, P K K'lı karıyla işimiz olmaz. Bizim karıya ihtiyacımız yok. Anladın mı? Hayat kadınlığı dünyanın en eski mesleği. Bizim de en favori hobilerimizden, anladın mı? Her zaman bulunur. Biz metres de aramıyoruz. Evlilik de aramıyoruz. Dost hayatı da aramıyoruz. Fakir insanlara yardım ediyoruz. Ayrıca çoluk çocuklu saçma sapan karılar kocalarıyla ha seksenli yıllardan beri yetmiş saçma sapan ne yaparlar? Bizi küçümserler. Hayvan besledik diye, video çektik diye. Ne oldu? Herkes video çekiyor. Anladın mı? Bravo. Herkes hayvan besliyor. Ama ne besliyor? Cins hayvan besliyor. Ne videosu çekiyor? Bizim gibi belgesel çekmiyor. He, bravo kedi, anladın mı? Biz devlete de gebe değiliz. Akrabalara da gebe değiliz. Hiçbir zaman olduk mu? Olmadık. Bravo. Üniversitede İngilizce iktisat okuduk mu? Okuduk. doksanlı yıllarda Süper Bursa Fen Lisesi diye geçiyordu. Onun bir altı ikinci okuldan giriş yaptık. Şimdi o, o okula Bandırma'da onun klasmanında elli milyar yıllık para veriyorlar. Birey dershanesi mi diyorsunuz? Yoksa saçma sapan şey mi? T E D kolejleri molleri mi diyorsunuz? Ben onları diplomayla kazandım, geçtim.
Bravo kedi. Ama abin gibi tabii mühendis olamadım. Babam gibi yüksek lisans yapmadım. İngilizce iktisat okudum. Bursa, Bandırma, Balıkesir hepsi oldu. O ayrı. Anneme baktım. Fakirlere yardım ettim. Kedilere baktım. Bu anı bekledim dermişim. Ne anı? iki bin yirmi üç ve ötesi. Bravo. Bak. Gördün mü? Bravo. Şuradaki evleri gördün mü? Şuradaki evleri. Dupleksi bile saçma sapan ev dört milyon olduysa o zaman bizimkiler sekiz milyon. Hadi altı milyon diyelim. E, birden fazla var. Sadece bu apartmanda. Diğer illeri boş ver. Bravo kedi. Konumuza geri dönelim. Çocuklu karılarla işimiz olmaz. Anladın mı? C H P'li karılarla işimiz olmaz. Hayvan düşmanı karılarla işimiz olmaz. Anladın mı? Eskortlara devam ediyoruz. Daha iyi. Bizi tanımayan, etmeyen saçma sapan tipler hayvan beslerken bizi küçümsüyor. Eskiler hariç. O eskileri boş ver. Onlar bizi zaten tanıyor hepsi. Aynen. Bravo, bravo, bravo. Yani kim olursan ol, ne olursan ol, ha, ilgimi çekmiyorsun. Gözüm sana kapalı. Cin-, cinsellik bile duymuyorum ben. Anladın mı? Çocuklu karıya, C H P'li, P K K'lı savunan karılara. Hiç ben de hiç cinsellik duymuyorum aynen. Yani o, müsterih olsunlar, rahat olsunlar. Ha, <laughs> Onlar beni aşağılık olarak görüyorsa ben de onları aşağılık olarak görüyorum. Merak etme. <laughs>